Trakya'dan geldi, geliyor kendisi müzisyen. Bu kıl anın ne?
Dayının bir tanesi geldi. Adam ama var yani dayı 50-60 50 yaşlarında var, 60 yoktur gene be. Gelmiş Tekirdağ gurbetten. Yani gurbetten dedim işte bir şey yani inşaat falan işleriyle uğraşıyorlarmış herhalde. Çalışmaya geliyor işte atıyorum mesela 2 aylığına Tekirdağ'a. Adam da geliyor, telefonu da bozukmuş işte zil sesi çıkmıyor atıyorum mesela. Tamam dayı dedim, yarım saat sonra gel al dedim telefonu, sıkıntı değil. Aşağı indirdik Olcay'a telefonu. Çıkarttı. Neyse ulan baktım telefona, ekranda bir tane kıl var hacı şimdi. Şimdi hocam sen ne yaparsın yani şimdi kıl gördün mesela, sen tamircisin. Biz de ulan dedim Olcay bak sen dedim bu telefonu dedim ekranda bir tane kıl var dedim. O hakikat abi dedi, açtı hemen şık şık şık, hemen süpürdü onu gittik.
Telefon içinde mi kıl yani?
Abi öyle ekranın üstünde böyle dönmüş böyle kıl yani. Ya herhalde biz de dedik hani biz yaparken mi acaba kaldı? Nereden bilelim şimdi şeyini? Ondan sonra dayı geldi telefonu alma. Verdim dayıya, oldu mu oldu. Ya dedi ulan dedi bunun içinde dedi kıl vardı dedi. E dedim vardı dayı dedim hani içinde. Nerede o kıl dedi. Ne yapacaksın sen kılı dedim dayı. Ondan sonra ya sen ne yaptın kılı dedi. Dedim dayı süpürdük attık dedim. Ne yapayım kılı dedim yani. Kıl kalmış üstünde. Ya dedi sen benim kılı nasıl atarsın dedi. Ayda ulan bak şimdi arkada hep de bizi buluyor böyle şeyler, anladın mı? Ya bana mı denk geliyor diyorum acaba ama ben haklıyım burada bence değil mi yani?
Haklısın.
He. Ya dedi yok dedi nasıl atarsın nasıl edersin bilmem ne. Ya dedi dayı dedim hani ne yapacaksın ya sen kıl manyak mısın dedim hani ne yapacaksın kılı? Ya dedi benim dedi eşimin kılı dedi. Gurbetten dedi almış onu koymuş telefonun içine şey olarak saklıyorum artık nasıl bir fantezi bilmiyorum tabii de yani. Ondan sonra aşağı indik biz Olcay dedim oğlum o kadının kılıymış bul. Abi nerede bulacağız diyor. Yerde biz kıl arıyoruz dayının <laughs> şeyinin kılını. Aldık bir tane bulduk ama affetsin dayı günaha da girmeyelim. Koyduk dayı dedik bu galiba. Öyle verdik dayıya yani. Abi yok kalmadı yani hepsi bel altı muhabbetlerin. Yok anlatamıyorum burada ondan sonra.
Ama buraya iki tane tavşan getirirsen başka...
Yaparsın aşkım.